Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bildiğiniz gibi PUBG Mobile'da yeni güncelleme sonrasında yeni ping sorunu ortaya çıktı. Özellikle bu ping sorunu Xiaomi'lerde geçerli. Benim telefon Xiaomi. Efsane bir ping sorunu var. Şimdi ben size girip PUBG'ye girip pingimi göstereyim. O ping sorununun çözümünü ben size söyleyeceğim. Çok basit bir şey. Ben de yaşıyordum. Sonra bir şey denedim, baktım oldu. Girelim, deneyelim. Bu arada YouTube'da fazla aktif değilim. Giriyor arkadaşlar. Şimdi sonuna kadar izlemezseniz zaten bu iş olmayacaktır. O yüzden yorumlarda olmadı falan filan yazmayın. Kesinlikle kalıcı bir problem. Şimdi direkt hemen bir dakika. Ay. Giriyoruz arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi şu an MS 92. Ben bunu nasıl çözdüm biliyor musunuz arkadaşlar? 52 oldu. Bunu şöyle çözeceksiniz arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Şimdi sizin telefonunuz Xiaomi. Basılı kalacaksınız. Buradan yeniden başlat diyeceksiniz. Kapat da diyebilirsiniz. Kapattık. Kapattınız mesela, geri açtı telefon. Buradan telefonu uçak moduna getireceksiniz. Sonra Wi-Fi açacaksınız. Öyle oynayacaksınız gençler. Şimdi bu çözüm olmadıysa YouTube'dan başka çözümlere bakabilirsiniz. Ama bu %100 kesin net cevap verecektir size. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.